Korolar deyip geçmeyin. Ülkemizde sayıları on binleri bulan müzik koroları hayatın olağanüstü pahalılaştığı böyle bir süreçte onlar toplumun gizli kahramanları. Tabiri caizse son birkaç yıldır tarih yazıyorlar adeta. Onlar insanların müzik gereksinimini ücretsiz sunan, aç olan ruhları birbirinden güzel şarkılarla doyuran çok önemli unsurlar.
Başka bir şey istemezdim ömrümde. Peteğimde balım olsan olmaz mı?
Onlar Türkiye'nin musikisine hizmet veren gönüllü savaşçılar. Onlar toplumumuzun ruhunu doyuran harika sesler ve aynı zamanda şefkatli yüreklere sahip özel insanlar.
Olmaz mı? Başka bir şey istemezdim ömrümde.
Bu haberimizde hepinizin beğeneceğini umduğumuz bir koristi mercek altına alıyoruz. O bir öğretmen, o bir müzik aşığı. Yıllardır müziğin içinde olmuş, musiki severlerin göz bebeği olacak kadar kendisini sevdirmeyi başarmış güzel bir kadın. Adı Sevgi Üzgen. Dedik ya, o bir öğretmen. Solistlikle öğretmenliği birbirine karıştırmadan her ikisini de başarıyla icra edebilen özel bir yetenek. Bir süredir İstanbul'da bir koroda görev yapıyor. Ama seslendirdiği şarkılar ve yorumlar öyle dikkat çekti ki Üzgen yakında yuvadan uçuyor. Ünü ülke sınırlarını aşmış Türkiye'nin en büyük musiki cemiyetinin birbirinden üstün isimlerden oluşan kadrosunda yerini almaya hazırlanan Sevgi Üzgen, kendisini sevindiren, ayaklarını yerden kesen müjdenin mutluluğunu haber koordinatörümüz Cemal Bilge ile paylaştı.
Her gün arasam sen solmayan gülüm olsan olmaz mı?
Hedefimde ünlü bir sanatçı olma hayalim hiç olmadı. Görev aldığım korolarda sadece bana verilen görevleri yerine getirdim. Dikkat ettiğim tek şey seslendirdiğim eserleri kusursuz yorumlamak oldu. Şarkı söylemeyi hiçbir zaman hafife almadım. Müzik ya da musiki ciddiyet konusunda en az öğretmenlik mesleğim kadar önem verdiğim bir branş oldu. Ben ve müzik birbirimizi çok sevdik. Sonbaharda merkezi İstanbul'da bulunan dünyada ünlü bir cemiyetin çatısı altında yerimi alacağım. Sevinçliyim, mutluyum. İşimi layıkıyla yapmış olmamın mükafatının bu olacağı hiç aklıma gelmezdi. Açıkça ifade etmek gerekirse musikide Süper Lig'e transfer olmuş bir futbolcu gibi hissediyorum kendimi. Duygularımı tarif etmekte zorlanıyorum, dedi.
Yüreğimin ateşi, sen de onun vazgeçilmez bir eşi. Hayatımın.